9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 118. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 1182. Yer değiştirme ile alınan yol arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Cevap: yer değiştirme bir hareketlinin son konum vektörü ile ilk konum vektörü arasındaki farktır. Vektörel büyüklüktür. Yol ise yer değiştirme sırasında izlenen yörüngeyi anlatır. Skaler büyüklük olarak tanımlanmıştır. Yer değiştirmenin birimi ile yolun birimi metre cinsinden verilir. Yer değiştirme vektörünün büyüklüğü yolun uzunluğuna doğrusal yörüngede ise eşit olabilir. Ancak hiçbir zaman yolun uzunluğu yer değiştirme vektörünün büyüklüğünden küçük olamaz. Üçüncü hız ile sürat arasındaki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Cevap: hız vektörel bir büyüklük iken sürat skaler bir büyüklüktür. Birim zamanda yapılan yer değiştirmenin değeri hız vektörü olarak tanımlanmışken, birim zamanda alınan yolun uzunluğu sürat olarak tanımlanmıştır. Hızı tanımlamak için yön ve doğrultu bildirilmesi gerekirken sürat için böyle bir zorunluluk yoktur. İkisinin de ortak yanı birimleridir, metre ve saniye olarak tanımlanmıştır. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 118 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.